Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugün yine bizlere e, aşağıdaki Instagram ve WhatsApp numarasından bize sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. E, çok vakit kaybetmeden hemen sorulara girelim. E, ilk sorumuz şu şekilde gelmiş. Metal alerjim var, zirkonyum diş yaptırabilir miyim diye soruyor izleyicimiz. Şimdi e, bu yönde çok soru alıyoruz aslında. E, eğer metal alerjiniz varsa zirkonyum diş evet yaptırabilirsiniz. Buna alerjiniz olmayabilir ama bunun bir testinin yapılması da tabii en doğrusu olacaktır. Ama e, diş hekimliğinde kullanılan metal altyapılı e, porselenlerle zirkonyum tamamen farklı şeyler. Zirkonyum içeriğinde hiçbir şekilde metal barındırmadığı için e, büyük ihtimalle alerji ortaya çıkmayacaktır. Bunun dışında farklı alternatifler de var. İşte bonding yapılabilir estetik bir güzelleştirme için veya empress lamina yapılabilir yine estetik hoş dişlere sahip olmanız için. Bununla ilgili olarak dişlerinizin bir fotoğrafını aşağıdaki WhatsApp ve Instagram adreslerine gönderirseniz size bu konuda yardımcı olmaya çalışırız. Daha detaylı bilgi verebiliriz. İkinci sorumuz şu şekilde gelmiş. Aynı anda kaç implant yapılabilir diye soruyor izleyicimiz. Bunu bana çevremden de soruyorlar, muayene ettiğim hastalarım da soruyor ve hatta şaşırıyorlar. Çünkü bazen şunu söylüyorum ben, işte altı tane implantınızı bugün yerleştireceğiz diyorum. Hepsi bugün mü yapılacak diye soruyorlar. Aslında implant işlemi çok zor bir işlem değil hastalarımız için. Hekim için tecrübe gerektiren bir işlem. Bunun aslında çok hızlı oluyor olması da hastalarımız için bir avantaj. Çünkü yara bölgesi ne kadar az açık kalırsa, işlem ne kadar az kısa sürerse yaranın iyileşme hızı, daha sonra implantların toparlanma hızı da o kadar fazla oluyor. Bir de bu cerrahi işlem sonrası süreci hastalarımız daha rahat atlatıyor. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz, bir implantın yapılması beş dakika sürüyor eğer hiç diş çekimi yapılmayacaksa. Ee, ağzınızda bütün dişleriniz tam ama işte sallanıyor, çok çürük, hepsinin çekilmesi gerekiyor diyelim. Ee, bir çeneye all on four veya all on six sistemiyle implant uygulayacağız. O zaman da e, yaklaşık bir saatte, bir buçuk saatte bütün anestezisiyle, yani uyuşturmasıyla, dişlerin çekimiyle, implantların yerleştirilmesiyle hepsi bitiyor. Ve hiçbir şekilde ne ağrı, ne sızı, ne başka bir şey hissediyorsunuz. Çünkü tamamen lokal anestezi altında o bölge uyuşturulmuş olarak bu işlem yapılıyor. Tabii Bizim elimizi oyalayan işlemler neler? Niye işlem uzun sürebiliyor? Eğer dişlerin etrafında çok fazla kist varsa, temizlememiz gereken dokular varsa yine siz ağrısız hissetmeden nakış işler gibi yavaş yavaş o kistli dokuları, zararlı dokuları o bölgeden uzaklaştırıyoruz ki implantınız kemiğe güzel bir şekilde kaynasın. Şu şekilde örnek gösterebilirim. Biz implantı yerleştirdikten sonra bu bölgenin biz tamamen temiz olmasını istiyoruz. Yani implant yerleştirdiğimiz kemiğin e, hiçbir şekilde etrafında işte bir kist dokusu, bir yabancı bir doku olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla implantı yerleştirmeden önce bu bölgeyi güzelce temizliyoruz. Oradan çektiğimiz diş varsa o bölgeyi güzelce temizliyoruz. Daha sonra implantı temiz kemiğin içine e, yerleştirip iyileşmeye bırakıyoruz. üç ya da altı ay sonra da e, iyileşmiş implantın üstüne dişiniz yapılabiliyor. E, bütün dişler eğer çekilmişse o zaman da all on four veya all on six sistemi uygulayarak e, üç ya da altı ay sonra e, kalıcı dişlerinize ama implantın hemen implant uygulamasının hemen ardından e, sabit e, geçici dişlerinize kavuşabiliyorsunuz. Bir diğer sorumuz şu şekilde. Dişlerimde renk değişimi oldu. Bu beyazlatmayla düzelir mi diye sormuş izleyicimiz. Aslında birçok sebeple renk değişimi olabilir. Buna net cevap vermem için bize e, dişlerinizin bir fotoğrafını göndermeniz yeterli olacaktır. E, sizin için daha net cevap verebilirim. E, bunun gibi problemlerle ilgili daha net bilgi almak istiyorsanız tüm izleyicilerimiz de bize aşağıdaki WhatsApp ve Instagram adresinden ulaşabilirler. Herkese sağlıklı günler dilerim.